Burada bir karar vermek zorundasın. Kararını oluşturmak zorundasın dedim. Motivasyonunu bozan, herhangi bir nedenden dolayı motivasyonunu bozan konuyu içinde bulunduğun düzende veya ortamda değiştirebilme gücün varsa değiştireceksin. Yok hayır böyle bir gücüm yok benim, mümkün değil ben bunu değiştiremem diyorsan iki tane seçeneğin var. Ya kabul edeceksin, o düzenin o şartını kabul edeceksin ya da son seçenek bırakıp gideceksin. Ve e, bu güzel yaşların, bu dinamizmin, bu enerjinin içerisinde bazen durup mola verip ya da time out verip bir nefes almak, hatta demin de bahsettiğim gibi seçenekler üzerinde biraz düşünmek sana yeni ufuklar da açabilir dedim. Onun için sevgili meslektaşım, sen bir mola ver. Dediğim gibi o üç seçeneği, önündeki üç seçeneği iyi düşün. Tekrar etmemi ister misin deyince ne olur tekrar et bir not alayım abi dedi. İçinde bulunduğun ortamın seni rahatsız eden, motive olmanı engelleyecek olan nedeni değiştirebilecek bir gücün, bir yetkin varsa değiştir ve motivasyonunu geri al. Yok benim böyle bir gücüm yok, herhangi bir şekilde benim etkim olamaz diyorsan o zaman kabul et. Seçenek bir, kabul et var olan düzeni. Ben ikisini de yapamam diyorsan o zaman motivasyonunu yükseltecek, konsantrasyonunu yeniden aynı noktaya getirecek bir başka yol haritasına doğru, kariyerinin yeni bir basamağına doğru ilerle dedim.